Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhaba. Daha söyleyemiyorum ya. Dilim, dilim dolanıyor böyle sevgili arkadaşlarım derken. Niye öyle oldu ki acaba? Böyle dilim dilim dolanıyor birbirine. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci dereceden denklemlerin en önemli yerlerinden bir yerine geldik. Ha. Bak söyleyeyim şimdiden önemli diye baştan vurgulayayım. Denklem yazmayı herkes adı soyadı gibi bilecek. Sana kökleri verilen ikinci dereceden denklem nasıl yazılırdan soru karşına gelebilir. Vallahi gelebilir. Hiç böyle böyle çok değişik soruların içerisinde denklemleri önce biz oluşturacağız. Denklemleri oluşturduktan sonra yorumlar yapmaya başlayacağız. O yüzden denklem yazma işi çok önemli. Çok önemli, çok önemli. Yaz bir kenara, notunu al. Burası önemli de üstüne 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 işaretlerini işaretlerini koy. Çok da basit bir şey. Kökler toplamlarıyla kökler çarpımlarını kullanacağız yine. Ama mantığını da Selim Hocam sana yine anlatsın. Şimdi bizim ikinci dereceden denklemlerin genel kalıbını söyle bana. Hadi konuş benimle. Cevap ver. Ne? İkinci dereceden denklemlerin genel kalıbı? Ax kare artı bx artı c. Güzel. Hemen söyledim. Dedim ki ax kare artı bx artı c benim genel kalıbım. Şimdi bana denklem nasıl yazılır bir formüle edelim kendimiz önce. Ondan sonra kökleri verildiğinde denklemi nasıl yazılacağına bakalım. Şimdi arkadaşlar biz genellikle şuradaki x karenin katsayısını hep bir iken kullandık değil mi? Hadi orayı bir yapmasını sağlayalım. bir olabilmesi için bunu a'ya böldüm. Bunu da a'ya böldüm, bunu da a'ya böldüm. Ne oldu o zaman denklemin bak? X kare oldu. Artı b bölü a tane x oldu. Artı c bölü a. Bak oradaki b bölü a ve c bölü a tanıdık geliyor mu? Geliyor değil mi? B bölü a. Ama bizimki eksi b bölü a'ydı. Ne o? Kökler toplamları. C bölü a neydi? Kökler çarpımı. O zaman şuraya küçücük bir düzenleme yapayım. X kare diyeyim. Aradaki işareti eksi yapayım ben. Şurayı da eksi b bölü ax yapayım. Yani buradaki yaptığım aslında eksiyi de attığın zaman yukarıdakinin aynısı. Artı c bölü a. Bak şimdi. Şu benim, şuradaki benim neyime eşit? Kökler toplamı eşit. Yani x bir artı x iki eşit. Buna ben t diyeceğim hep. Hep t. T ne? Kökler toplamı. x bir çarpı x iki. Bu ne? Kökler çarpımı ç. O zaman bak şunun yerine t yaz. Şunun yerine ç yaz. Bir formül çıktı bak. X kare. Aradaki işaretim eksi t x artı ç eşittir sıfır. İşte buraya t'yi ç'yi yerleştirdiğinde ikinci dereceden denklem lamba gibi karşında. Yani ikinci dereceden denklemi oluşturabilmek için kökleri biliyorsan önce bu kökleri toplayacaksın, t'yi bulacaksın.
Sonra bu kökleri çarpacaksın. Ç'yi bulacaksın. Sonra T'yi buraya, Ç'yi buraya yerleştireceksin. Bu kadar basit. Mesela kökleri eksi üç ve yedi olan ikinci dereceden denklemi yaz dedi bana. O zaman x bir artı x iki, yani neyi buluyorum önce? T'yi buluyorum. Eksi üç artı yedi. Ne yaptı? dört. T cepte. Ç'yi bul. Ç dediğim ne? x bir çarpı x iki. Köklerimi çarptım. Ne yaptı? Eksi yirmi bir yaptı. Hadi formüle gel şimdi. X kare eksiyi koyacaksın hep. Hep eksi aradaki işaret T. T'nin kaç olduğunu buldum? dört. dördün yanına x'i yazacağım. Sonra şu Ç'yi de yazacağım buraya. Eşittir sıfır diyeceğim. Olayım bitti. Bu kadarcık basit. Hadi benimle beraber tekrar et. X kare eksi Tx artı Ç. Kökleri bilinen ikinci dereceden denklemi yazma. Bu kadar basit. Hadi gel o zaman. Hemen sorularımıza bakalım. seksen iki. Herkes kendisi yapsın. İkinci dereceden denklemi hangisidir diyor. Önce T'yi bulacağım. T eksi üç ile eksi beşin köklerinin toplamı eksi sekiz. Ç dediğimiz köklerin çarpımı eksi üç ile eksi beşi çarpıyorum artı on beş. Hadi formülü bir kez daha yazalım. X kare eksi Tx artı Ç eşittir sıfır. Yerleştir bakalım şimdi x kare. T'mizi eksi sekiz bulduk. Bak bir eksi var. Formülde eksi var. Ben de eksi sekiz buldum. Yanına x'i koyuyorum. Artı Ç'mi yazıyorum. Ç'miz zaten on beş eşittir sıfır. Düzenlediğimde x kare artı sekiz x artı on beş cepte eşittir sıfır. X kare artı sekiz x artı on beş eşittir sıfır. seksen ikinci sorumuzun doğru cevabı A. Gel bakalım. Kökleri bir bölü iki ve eksi üç olan ikinci dereceden denklemi yaz diyor. Önce t'yi buluyorum. Köklerimden biri bir bölü iki, biri eksi üç. Payda eşitledim. Eksi altı. bir eksi altıdan eksi beş bölü iki t'miz. Ç dediğimizde kökler çarpımları bir bölü iki ile eksi üçü çarpıyorum. Ç'miz de eksi üç bölü iki oldu. Formülüm ne? X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Yerleştir şimdi. X kare eksi, eksi de burada var. Artıya dönüştü. beş bölü iki x. Ç'miz ne? Eksi üç bölü iki. Eksi üç bölü iki eşittir sıfır. Şimdi şıklarda bu olmaz. Hep bölü ikiyi yok edecek şekilde genişletiyorum. Kaçla genişletiyorum burayı? iki ile genişletiyorum. Aynı denklem oluyor arkadaşlar. Karşıyı da sıfırda iki ile çarpıyorum sonuçta. Orası sıfır yapıyor. iki ile çarptım. iki x kare yaptı. iki ile çarpınca bunun ikisi gitti. beş x, iki ile çarpınca burası da eksi üç yaptı. Karşıdaki sıfırı da çarptım. sıfır. iki x kare artı beş x eksi üç. iki x kare artı beş x eksi üç. seksen üçüncü sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız oldu. seksen ikinci sorumuzun cevabı neydi? A'ydı.
Tamam. Çözüm kümesi eksi üç olan ikinci dereceden denklemi yaz diyor. Şimdi arkadaşlar çözüm kümesi eksi üç ise, bak şey, şey eksi üç diyorum ya, eksi iki ise bunun aslında iki tane kökü vardır. Eşit iki kökü vardır. Çözüm kümesi tek elemanlıysa eşit iki kökü vardır. Yani t dediğimiz eksi iki, eksi ikiden topladım eksi dört. Ç dediğimiz eksi iki ile eksi ikiyi çarptım artı dört oldu. Hemen formülde yerleştir. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. Bir yoldan daha yapacağım bunu. Önemli bir yoldan daha. X kare eksi dört, eksi de başında var, artı dört x oldu. Ç'miz de dört eşittir sıfır. Denklem bu. X kare artı dört x artı dört. Ama ben bunu böyle yapmam. Dedim ki çözüm kümesi tek elemanlı olanlar. Çift katlı kök, çakışık kök, bunların isimleri vardı. Bunlar neydi? Tam kareydi. E, tam kare ise neyin karesinin açılımından kök bu gelir? X artı ikinin karesi eşittir sıfır. Direkt böyle de yazarsın. X kare artı dört x artı dört açtığında açık hali de ikinci dereceden denklemindir. Şimdi seksen beş. Çok önemli bir yer. Bu soruya yıldız koy. Tamam mı? Soru zor değil. Yani öğreten bir soru ama bu sorudaki vereceğim bilgi önemli. Şimdi biz kökleri hesaplama formülümüz var değil mi çarpanları ayırmıyorsa? Önce delta'yı hesaplıyorduk. Sonra birinci kökü ve ikinci kökü aynı anda buluyorduk. Eksi b artı veya eksi karekök delta bölü iki a yapıyorduk. İşte bunun sonucunda köklerimiz hep eşlenik çıkmıştı. Yani köklerimizden bir tanesi eksi b artı kök delta bölü iki a iken diğer kökümüz eksi b eksi kök delta bölü iki a'ydı. İşte bizim böyle köklü gelen kökle denklemlerimizde köklü olan deltadır. O zaman köklerimizden bir tanesi buysa x bir kökümüz üç eksi iki karekök iki ise x iki dediğimiz üç artı iki karekök ikidir, unutma. Yalnız burada çok önemli bir not yazdıracağım. Şimdi bunun olabilmesi için soruda ya rasyonel katsayı diyecek ya da reel katsayılı diyecek. Tamam mı? Reel katsayılı. Reel katsayılı veya rasyonel katsayılı veya tam sayı katsayılı diyorsa, ama en geniş haline reel katsayılı. Reel sayılar hepsini içerisine alıyor. Veya gerçel katsayılı da diyebilir. Köklerinden bir tanesi a artı kök b ise diğer kökümüz a eksi kök b'dir. Ama tekrar söylüyorum, reel katsayılı dediyse. Reel katsayılı demiyorsa soruda birbirlerinin eşleniği olmak zorunda değil. O zaman işin içerisine karmaşık sayılar giriyor çünkü. Tamam mı? Reel katsayılı dediyse köklü bir kök karşına geldiyse diğer kök onun eşleniğidir. O zaman benim kökümün bir tanesi üç eksi iki kök iki ise diğeri üç artı iki kök ikidir. O zaman t'miz çok kolay. üç eksi iki karekök iki ile üç artı iki karekök ikiyi topluyorum. Şunlar götürdü, kökler toplamım altı oldu. Ç bunların çarpımları. Eşlenik çarpımından hep ne geliyordu? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi geliyordu, unutma. Eşlenik çarpımı köklü sayı. üçün karesi dokuz. iki kök ikinin karesi sekiz yapıyor. Eksi sekiz bir. T de Ç de cepte artık. X kare eksi T X artı Ç de yerine yerleştiriyorum. X kare. T'mizi altı bulduk. Eksi altı x. Ç'mizi bir bulduk. Artı bir eşittir sıfır. X kare eksi altı x artı bir eşittir sıfır. Cevap E. Tekrar söylüyorum. Sorunun içerisinde reel katsayılı İkinci dereceden denklem diyorsa köklerinden bir tanesi böyle. Bak kimin işaretini değiştiriyorum? Köklü olanına, sakın A'nın M'nin işaretini değiştirme. Soruda sana mesela şöyle dedi. Köklerinden biri kök yedi artı iki dedi. O zaman diyeceksin ki x bir eşittir iki artı kök yedidir. x iki eşittir yedi şurası iki eksi kök yedidir. Köklü olan işareti değişecek. Sakın unutma. Çok önemli. Hadi gel bakalım. Şimdi geldik seksen altıya. Diyor ki kökleri arasında bağıntılar bulunan ikinci dereceden denklemi yaz. Şimdi ikinci dereceden denklemi yazmak için bana T ve Ç lazım. T ne? Benim köklerimin toplamları lazım ve Ç lazım. Ç de köklerimin çarpımları. Şimdi denkleme bakıyorum. E, burada Ç var. Kökler çarpımı bu. Bak burası da T var. Yani sana kökler çarpımıyla kökler toplamının toplamının altı olduğunu söylemiş. E burada ne var? Ç kökler çarpımları eksi. Burada da kökler toplamlarını söylemiş. Eksi ikiymiş. Bak yok etme metoduyla T'yi Ç'yi bul. Taraf tarafa topladım. iki tane Ç geldi eşittir dört. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman Ç'miz neymiş? iki. O zaman Ç'miz iki ise toplamların altı olabilmesi için T'miz de dört. Hadi yapıştır şimdi. X kare eksi Tx artı Ç eşittir sıfır. T'nin dört olduğunu buldum. X kare eksi dört x. Ç'nin iki olduğunu buldum. Artı iki eşittir sıfır. Hop cevabım B. Bu kadar. Tamam mı? Hiç zor bir şey yok. Hiç gözünde büyütme. X kare eksi Tx artı Ç. Hadi gel bakalım şimdi biraz daha biraz daha farklı sorularına geçelim. Böyle tam sınav tarzı sorular da geliyor. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir diyor. Yeni bir denklem yaz bana diyor. Kökleri eksi x bir ile eksi x iki olsun. Hmm. Şimdi yeni bir denklem yazacağım. Yeni yazacağım denklemin t'si lazım. Diyor ki yeni yazacağım denklemin köklerinden biri eksi x bire eşit. Diğer kökü de eksi x ikiye eşit. O zaman bunların t'si eksi x bir eksi x ikidir. Ç'si köklerinden biri eksi x bir, Diğeri eksi x iki. Çarpımları ne yapıyor? X bir çarpı x iki yapıyor. Eksiler artıya dönüşüyor. O zaman biz buradan x bir artı iki, x ikiyi bulalım. Çünkü bunun kökleri x bir ile x bir. X iki. Eksi b bölü a. Eksiyi çektim. B dediğimiz eksi dört, a dediğimiz bir. O zaman x bir artı x ikimiz dört oldu. Ama bana x bir artı x iki lazım değil. Eksi parantezinde x bir artı x iki lazım. dört olduğunu bulmuştum. Eksi dört oldu. Hemen bu denklemin x bir çarpı x ikisini bulalım. C bölü a. C bölü a'nın iki olduğunu gördüm. Bak x bir çarpı x iki ikinci denkleminde kökler çarpımı oldu iki. Hadi o zaman yeni denklemim x kare eksi tx artı ç'dir. Eşit sıfır. Yerleştir şimdi. X kare eksi t'miz eksi dörttü. Eksi de başında var, artı dört x oldu. Ç'miz iki artı iki eşittir sıfır. X kare artı dört x artı iki eşittir sıfır. seksen yedinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız oldu. Tamam mı? Tek bir formül. X kare eksi tx artı ç. Aha değişti. Şimdi diyor ki denklemin kökleri x bir ve x iki. Bana öyle bir denklem yaz ki diyor yeni denklemin kökleri bir bölü x bir ve bir bölü x iki veya şöyle de der. Bu denklemin köklerinin çarpma işlemine göre tersini kök kabul eden. E çarpma işlemine göre tersi ne bunun? Bu. Bunun bu. O zaman yeni yazacağım denklemin t'si birinci köküm bir bölü x bir. İkinci köküm bir bölü x iki. İşte t bunların toplamlarına eşit. Hadi bir paydacığını eşitle bunların. Burayı x iki ile çarptım. Burayı x bir ile çarptım. Bakın yukarıdan x iki artı x bir, aşağıdan da x bir çarpı x iki geldi. Yani bunun t'sini bulabilmek için ilk denklemin kökler toplamını ve çarpımına ihtiyacım varmış. Hadi ilk denklemin kökler toplamını bulalım. x bir artı x iki. Bul hemen. Eksi b bölü a. B'miz üçtü. Başına eksi koydum. Eksi üç. Hemen x bir çarpı x ikisini buluyorum. C bölü a. iki bölü birden iki. Yerleştir o zaman. X bir artı x ikinin eksi üç olduğunu buldum, yazdım. X bir çarpı x ikinin iki olduğunu buldum, yazdım. Yeni yazacağım denklemin t'si cebimde. Hemen ç'sine geliyorum. Bu denklemin köklerinden biri bir bölü x bir olacakmış. Diğeri de bir bölü x iki olacakmış. Çarptım hemen üstlerini. bir bölü x bir çarpı x iki oldu. E, x bir çarpı x ikiyi ben iki biliyordum. O zaman yeni denklemimizin kökler çarpımları bir bölü iki oldu. Yapıştır şimdi. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. X kare. T'mizin eksi üç bölü iki olduğunu biliyorduk. Bir eksi de başında var. üç bölü iki x yaptı. Ç'miz bir bölü iki eşittir sıfır. Şıklarda yok. Niye? Bölü ikilerle uğraşmamış. Neyle genişletiyorum hepsini? Hepsini iki ile çarpıyorum. iki ile çarpınca burası iki x kare yaptı. iki ile çarpınca ikiler götürdü artı üç x. iki ile çarpınca burası da artı bir yaptı. Eşittir sıfır. iki x kare artı üç x artı bir eşittir sıfır. seksen sekizinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkımız.
Şimdi geldik seksen dokuza. Şimdi bu soruyu bir uzun yolla çözeceğim. Bir de kısacık bir yöntem anlatacağım. Hatta e, doksan, doksan bir, doksan ikinci sorularda da bu yöntemi kullanacağız. Çok önemli. Gel. Şimdi önce uzun yolla bir çözelim. Diyor ki benim bir denklemim var. Bunların kökleri x bir ile x iki. Bana diyor yeni bir denklem yaz. Bu denklemin kökleri ilk denklemin köklerinin iki katının bir eksiği olsun. Yani iki x bir eksi bir, iki x iki eksi bir. Ne yapmış kökleri? iki ile çarpıp bir çıkarmış. Yeni denklemi yaz. Şimdi yeni denklemin formülü ne? X kare eksi tx artı ç. O zaman bu denklemin t'si lazım. T eşittir. Diyor ki benim köklerimden biri bu, biri bu olacak diyor. Yaz o zaman. iki x bir eksi bir artı iki x iki eksi bir. İşte t'si bu. Bu t'nin içerisinde ne çıktı karşımıza bakın. İki parantezini aldım şunları. x bir artı x iki geldi. Eksi bir eksi bir de ne yaptı? Eksi iki. Yani ilk denklemin kökleri toplamı lazım. Bul. x bir artı x iki eşittir. Eksi b dediğimiz eksi beş, a dediğimiz bir, beş oldu. Hemen bunun yerine ne yazıyorum? beş. beşte ikiyi çarptım on. onun ikisi gitti sekiz. Yani ilk denklemimizin t'si sekizmiş. Hop burası. Hadi ç'sine bakalım. Ç. Köklerinden bir tanesi iki x bir eksi bire eşit. Bir tanesi de iki x iki eksi bire eşit. Burada biraz uzun işlem var. Hadi içeri dağıtalım. dört tane x bir çarpı x iki yaptı. Eksi iki tane x bir yaptı. Eksi iki tane x iki yaptı. Eksi bir ile eksi biri çarpınca burası da artı bir yaptı. Bak şimdi ne lazım bana? dört x bir çarpı x iki. x bir çarpı x iki çıktı karşıma. Şunları da eksi iki parantezine aldım. x bir artı x iki yaptı. Bakın eksi ikisini aldım. Eksi ikisini aldım. x bir artı x iki. Bir de artı birim var. Bak kökler toplamının beş olduğunu bulmuştum. Yerine yazacağım. Hemen x bir çarpı x ikiyi de bulalım. C bölü A. bir bölü birden o da ne yaptı? bir. Bunun yerine de bir yazdım. bir ile dördü çarptım dört. Buradan eksi on geldi. Bir de artı birimiz var. Buranın cevabı eksi beş. Kim? Ç eşittir eksi beş. Denklemde Ç yerine de eksi beş yazdım. Neymiş denklemim? X kare eksi sekiz x eksi beş eşittir sıfır. Cevabım B. Tamam. Şimdi bu bizim uzun yöntemimiz. Şimdi bir de kısa yöntemimiz var. Kısa yöntemini notla aşağıda anlattım. Şimdi o notun nereden geldiğini de bir anlatayım. Ondan sonra bir de onunla çözüm yapalım. He, bu soru için çok uzun değil ama çok kısa bir yöntem değil ama özellikle doksan birinci ve doksan ikinci soruyu çözerken bu mantığı çok kullanacağız. Şimdi bak.
Bana yeni bir denklem lazım. Yeni denklemimizin kökleri iki x bir eksi bir olacak. Diğeri iki x iki eksi bir olacak. Tamam. Şimdi biz bu denklemde ne yaparsak buna dönüştürürüz diye düşünün. Şimdi arkadaşlar bizim bu denklemin kökleri mesela şöyle düşünün. x birin karesi eksi beş x bir artı bir. Kök denklemi sağlar değil mi? Yani x biri buraya yerine yazdığım zaman sonucun sıfır olacağını biliyorum. Şimdi benim yeni bir denklemim var. Bu yeni denklemin kökü, yani şuradaki kök buradaki denklemi ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda. Ama nasıl sağlamak zorunda? Yani benim mesela buradaki denklemin kökü yedi ise, tamam bak benim bu denklemimiz, e, şuradaki denklemimin kökü yedi ise buradaki oluşan denklemin iki x bir eksi birinin yediye eşit olması lazım. Niye? Yani bu denklemi yedi sağlıyordu. Bak bu denklemi yedi sağlıyor mesela. Yani ben şimdi kökü o değil. yedi olsa kökü diyorum. Yani x yerlerine yedi yazınca sağlıyor. O zaman bu kök de denklemi sağlayacağı için bunu yedi yapan değer olmuş olacak. Yani yapacağımız şey şu. Ne yapacağız biliyor musun? Benim, benim x yerlerine ne yazmalıyım diye düşüneceğim. Benim köküm iki x bir eksi bir ya. İşte bunu x'e dönüştüreceğim. Atıyorum karşıya. iki x bir x artı bir gibi olacak. Her iki tarafı ikiye böldüm. x bir eşittir x artı bir bölü iki. İşte bu denklemde x yerlerine x artı bir bölü iki yazdığınızda kökleri bu olan denklem çıkacak karşıma. X artı bir bölü ikinin karesi eksi beş çarpı x artı bir artı bir eşittir sıfır. Düzenlediğimizde bu denklem gelecek. Hadi bakalım geliyor mu? Açalım burayı. Ya uzun arkadaşlar. X kare artı iki x artı bir yaptı. Bölü dördümüz var. Eksi burası ne yaptı? beş x eksi beş yaptı. Artı bir var, eşittir sıfır. Payda eşitliyorum şimdi bakın. dört ile hepsini çarpıyorum. Yukarısı x kare artı iki x artı bir. Buradan ne geldi? Bir tane eksi yirmi x geldi. Tamam mı? Buradan bir tane eksi e, bir şey, yanlış bir şey yapmadık değil mi? Tamam, şurada bölü ikisi var. Dur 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 dur. Bölü ikisi var. X gördüğümüz yerlere ne yazıyoruz? X artı bir bölü iki yazıyoruz. Durun şurayı siliyorum. Oraya yazmayı unutmuşum ya. Oraya x artı bir yazmışım sadece. X artı bir bölü iki. Şimdi buranın açılımı nedir?
X kare artı iki x artı bir bölü dört. Şimdi bunun da dörtte paydasını eşitleyebilmek için ne ile genişletelim? iki ile. iki ile şunu çarptığınızı düşünün. on yapıyor. Onu da içeri dağıtıyorum. Hatta eksi onu içeri dağıtıyorum. Ne geldi? Şöyle uzatalım burayı da. Eksi on x yapacak. Sonra eksi on yapacak. Bunun da dörtte paydasını eşitlemek için dört ile genişlettim. Artı dört yaptı. Eşittir sıfır. Bakın denklemim ne oldu? X kare. Şurası eksi sekiz x yaptı. Sonra buradan şunların toplamı beş yaptı. Eksi on artı beş daha eksi beş bölü dört eşittir sıfır. İçler dışlar yapınca şu gidecek. Aynı şey karşınıza geldi. seksen dokuzuncu sorumuzun doğru cevabının B şıkkı olduğunu bulduk. Şimdi uzun yöntemi, bu kısa yöntemi şunun fonksiyonlardaki gibi tersini alın. Nedir bunun fonksiyonlardaki tersi? X artı bir bölü iki. Bu fonksiyonda x yerlerine bunları yazıyorsunuz. Tamam mı? Bu kadar. Hadi gel bakalım. O zaman bize ax kare artı bx artı c denkleminin kökleri x bir ve x iki diyorsa, bak m ile çarpmış kökü n ile toplamış. M ile çarpmış n ile toplamış. İki kökü de aynı işlem yaptıysa o yeni denklemi bulabilmek için bunun fonksiyonlardaki gibi tersini düşünün. X aradaki işaret artıydı, eksiye dönüştü. Bölü çarpıydı, buna dönüştü. X gördüğünüz yerlere bunu yazınca bitecek. Tamam. Hadi gel bakalım doksanıncı soru diyor ki köklerinin iki katının üç eksiğini kök kabul eden denklemi bul diyor. Yani iki x bir eksi üç olsun bir kök diyor. Diğer kökte iki x iki eksi üç olsun diyor. Hadi şimdi anlattığım yöntemle yapalım. Bunun fonksiyon gibi düşünüp tersini söyle bana. X artı üç bölü iki. Bu fonksiyonda x gördüğüm her yere bunu yazıyorum. Ne oldu o zaman? X artı üç bölü ikinin karesi eksi iki çarpı x artı üç bölü iki sonra eksi dört eşittir sıfır. İster ilk anlattığım yöntemle yap, ister bununla yap. Hiç fark etmez. Şimdi burayı açalım. X kare artı altı x artı dokuz bölü dört geldi. Bunun da paydasını dört yapabilmek için kaçla genişleteyim? iki ile genişleteyim. Tamam mı? Bak iki ile çarpınca, iki ile çarpınca paydayı dört yapınca şurası da dörde dönüşecek. dördü eksi dördü içeri dağıtıyorum ve yanına yazıyorum. Eksi dört x eksi on iki. Bunun da paydasını dört yapabilmek için dört ile genişlettim. Eksi on altı oldu, eşittir sıfır. Hadi düzenle şimdi. X kare şurası ne yaptı? Artı iki x yaptı. Şurası eksi yirmi sekiz yapıyor. dokuz ile topladığımız zaman ne yapacak? Eksi on dokuz yapacak. Bölü dört eşittir sıfır. İçler dışlar yapınca şu götürüyor. X kare artı iki x eksi on dokuz olarak denklemim karşıma çıkıyor. Tamam mı? Hadi gel bakalım şimdi doksan bir ve doksan ikinci sorular. Şimdi bu soruları o yukarıdaki anlattığım yöntemi bilen çok hızlıca çözer. Yani ben yine de hızlı da çözdüreceğim soruyu ama uzun uzun da çözebiliriz. Uzun uzun çözmeyle çok uğraşmayacağım ama bu soruda anlatayım.
Sınavlık bir soru. Sınav tarzı bir soru, benzeri de soruldu bu arada. A ve B gerçel sayılar olmak üzere bu denklemin çözüm kümesi eksi üç ve beşmiş. Yani diyor ki köklerinden bir tanesi eksi üç, diğer kök de beştir diyor. Şimdi yeni bir denklem yazdım ben diyor. X yerlerine ne yazdırmış? X artı beş yazdırmış. Bak x yerlerine direkt x artı beş yazdırmış. Birebir aynısı. X yerine x artı beş yazmış karesi. X yerine x artı beş yazmış. Birebir aynısı. Buna göre bu denklemin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar çok basit. Şimdi bizim x'imiz eksi üçgen sağlıyor değil mi? Bak x eksi üçgen bu denklem sağlıyor değil mi? O zaman bizim burasını eksi üç yapan değerler bu denklemi sağlayacaktır. Bak burada x eksi üçgen, burada da x artı beş eksi üç olacak. Aynı şey çünkü bunlar. O zaman x artı beş eşittir eksi üç. Attım karşıya, x eşittir eksi sekiz. Birinci kökümüz budur. Bak nasıl oluyor biliyor musunuz? Sileyim şöyle üstünü. Burada eksi üçü yerine yazınca ne yapıyor? dokuz eksi üç a artı b eşittir sıfır yapıyor. Burada da eksi sekizi yaz bakalım yerine. Eksi sekizi yazdım. Eksi üçün karesi dokuz. Eksi sekizi yerine yazdım. Eksi üç a artı b eşittir sıfır. Bakın birebir aynısı geldi. Mantık çok basit. Benim buradaki sağlayan değerim eksi üç ise x eksi üçe gidiyorsa x artı beşte kime gidecek? Eksi üçe gidecek. Atacağım karşıya, işte bu birinci köküm eksi sekiz. Şimdi sağlayan değerlerinden biri beşmiş. Yani x yerine beş yazınca oluyormuş. O zaman burada da x artı beş yerine beş yazınca denklem sağlamalı. Diğer köküm de sıfır. Eksi sekiz ve sıfırdır. Hocam hadi bir de uzun uzun yapalım bu yöntemi. Soruyu yapalım. Hadi gel yapalım. Şimdi uzun uzun yapma nasıl? Şöyle de yapabilirim. T. Bu denklemin t'si bunların toplamı. Eksi üç ile beşin toplamı. Nedir yani iki? Ç. Ç bu denklemin köklerinin çarpımları. Çarptım eksi üç ile beşi. Eksi on beş yaptı. O zaman ben A ile B'yi biliyorum. X kare eksi tx artı ç eşittir sıfır. X kare eksi iki x eksi on beş eşittir sıfır oldu. Ne yaptık? X yerlerine x artı beş yazdık. Yaz. X artı beşin karesi eksi iki çarpı x artı beş sonra eksi on beş eşittir sıfır. Şimdi değişken değiştirme de yapabilirsin. Denklemleri açıp oluşan denklemin çözüm kümesini de bulabilirsin. Ama bununla hiç uğraşma. Selim Hocan kısa yolunu anlattı sana. Gel bakalım. Diyor ki denkleminin çözüm kümesi budur diyor. Buna göre bu denklemin çözüm kümesi nedir? Bak ne yapılmış? X yerine iki x artı bir. X yerine iki x artı bir yazmış. O zaman Buranın çözümleri x eşittir eksi üç iken geliyor. X eşittir yedi iken geliyor. Buranın çözümleri ne zaman gelecek? iki x artı bir eşittir eksi üç ve iki x artı bir eşittir yedi iken gelecek. İşte birinci kök bu, ikinci kök bu. Bu kadarcık basit. At karşıya iki x bir eşittir eksi dört, x bir dediğimiz eksi iki. Attım karşıya iki tane x iki eşittir altı. O zaman x iki dediğimiz üç. bir eksi iki, bir üç. doksan ikinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkımız olmuş oldu. Tamam mı? Evet, şimdi ikinci dereceden denklemlerin ikinci dereceden denklem kısmını bitirdik. Şimdi karmaşık sayılar olacak iki video. Sonra bir de denklem sistemleri var. Çok kolay kısımlara geldik artık. Yani ikinci dereceden denklemler genel olarak zaten zor bir konu değil. Hemen ne yapıyorsun şimdi? İkinci dereceden denklemlerin yedinci ve sekizinci videolarını izlemiş oldun. Hemen altın kitabımızdaki test dördü ve test beşi güzelce çözüyorsun. Ondan sonra şu karmaşık sayılar kısmını falan hallettikten sonra burada biraz daha cebelleşeceğiz. Çok güzel sorular çözeceğiz. Bir tık daha yukarı çıkaracağız. Bütün mantıkları oturtacağız. Hadi bakalım. Sıra sende, sıra sende. İlk sözü Selim hocanız, son sözü siz söyleyeceksiniz. Üniversite sınavına girdiğinizde de son sözü siz söyleyeceksiniz. Aa, orada işte ya son sözünüz uzun olacak ya son sözünüz kısa olacak. İşte son söz güzel söyleyin, güzel. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay.